Veser Kimya, kimyasal hammadde işi yapıyor. 30 yıldır bu sektörde mücadele veriyoruz. Deterjan, kozmetik başta olmak üzere tekstil, boya, yapı kimyasalları, gıda, ilaç, hammaddeleri satıyoruz. Türkiye'de 4 ayrı depoda faaliyet gösteriyoruz. İstanbul'da 2 tane depomuz, İzmir'de ve Adana'da depolarımız var. Onun dışında burada global kalitenin onay verildiği işte BASF gibi, Clariant gibi, işte Kolb gibi birçok farklı distribütörlüklerle burada kimyasal dağıtım yapıyoruz. Fuarın atmosferi çok güzel. Özellikle yurt dışından katılım çok yüksek. Çok ciddi yeni talepler var. Biz de yeni ürünlerimizi sergileme fırsatı oldu. Onun dışında burada formülasyon teknolojileri olarak yeni bir şey vardı. Orada yeni ürünlerimizi müşteriye anan gösterdik. Canlı olarak gösterdik. Onun dışında Innovation Corner'da yerimizi aldık. 4 sezon BASF ürünlerini orada tanıttık. Güzel de işte bizim aynı zamanda yapı ve ilaç ve gıda tarafında da yeni bir standımız vardı. Biz eski bir firma olmamıza rağmen orada çok iddialı değiliz. Hani orada yeni ürünlerimiz var iddialı, onları tanıttık. Gayet güzeldi. Yani fuar çok olumlu geçti. Katılımcılar da böyle hani eski dostları ağırlamanın dışında yeni müşterilerimizin de olması bize çok mutluluk verdi. Bu şekilde. Veser Kimya piyasanın önde gelen firmalarından bir tanesi. Burada da her zaman yerimizi almak istiyoruz. Çünkü hani gerek yeni ürünlerimizi piyasaya yol gösteren yeni ürünlerimiz var, trendleri sağlıyoruz. O noktada bir dahaki fuarda da mutlaka burada olacağız.